Birini kırmak kolay tabii. Sanki bir göle taş atmak gibi. Peki ya hiç düşündün mü? Taşın ne kadar derine inebileceğini. Birini kırmak kolay tabii. Sanki bir göle taş atmak gibi. Peki ya hiç düşündün mü? Taşın ne kadar derine inebileceğini. Birini kırmak kolay tabii. Sanki bir göle taş atmak gibi. Peki ya hiç düşündün mü? Taşın ne kadar derine inebileceğini. Birini kırmak kolay tabii. Sanki bir göle taş atmak gibi. Peki ya hiç düşündün mü? Taşın ne kadar derine inebileceğini.